Olduğuna inanın. İnanın ki hepsi geçecek gidecek ve bir müddet sonra bakacaksınız belki aranızdaki bütün problemler gitmiş eşinizle. Ya da böyle maddi, şu an maddi sıkıntılar yaşıyorsunuz işte belki e, işte ne bileyim birilerinden destek görmek istiyorsun, yardım görmek istiyorsun ama belki de böyle e, göremiyorsun o yardımları. Bir müddet sonra fark edeceksin ki aslında yardımı yanlış yerden bekliyorsun. Yani böyle insandan değil de gerçekten Rabbinden istesen gerçekten sana o yardım eli uzanacak. Bunu bir müddet sonra bunu zaten fark ediyorsun. Kuldan değil de Rabbinden istemen gerektiğini. O yüzden hani sana destek olmuyorlar, sana yardımcı olmuyorlar diye hiç üzülme. Ee, önemli olan sana Rabbinin yardım etmesi. Hadi bakalım, sıkıntılarımız yakın zamanda inşallah geçecek gidecek. Bak burada bir açacak çıkmış, gördünüz mü? Sanki böyle bir hani böyle bir